Minecraft ama ChatGPT oyunumu yönetiyor. ChatGPT'ye bazı sorular soracağım ve oyunumu onun verdiği cevaplara göre şekillendireceğim. Bakalım nasıl bir oyun ortaya çıkacak. ChatGPT, hazır mısın?
Hadi yapalım şu işi. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi öncelikle şöyle ağaçlara doğru gidiyorum. Orada bir yangın var. Yangına dikkat edelim bu arada. Şimdi şurayı bir kıralım. ChatGPT'ye bazı sorular soracağız. Bir tane crafting table yapayım. İlk sorumu soracağım. Soruyorum. ChatGPT, taş balta ile mi ağaç kasayım yoksa tahta balta ile mi kasayım?
Tahta baltayla başla bakalım.
Yani ChatGPT beni sevmiyor galiba arkadaşlar. O yüzden mecburen tahta baltayla kasacağız. Tahtayla yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Biraz tahtayla kasalım madem. Video boyunca ChatGPT benim oyunumu yönetecek arkadaşlar. O ne derse emrine amadeyiz. Ne oluyor lan burada? Şimdi bir dakika, burada sıkıntılar var. Şurayı bir çözelim. Şurada bir sandık varsa sandığı alalım hemen. Sandığımız nerede? Yanmış mı sandık? Aha orada. Sandık yanmadan şurayı bir kurtaralım. Şimdi hazır ChatGPT ile soru cevap yapıyorken çok güzel bir soru bakalım. ChatGPT, bu sandığı açayım mı, açmayayım mı?
Hayır, açma.
Abi bu ChatGPT ya, ben oyunu güzel oynayamamamı istiyor ama ya. Böyle iş mi olur arkadaş? Hiçbir şey yaptırtmıyor bu bana. Yok tahta baltaymış, yok chest'i açmaymış. Ne yapacağız böyle? Bu gidişle olmaz. Neyse, yolumuza devam ediyoruz. Hemen bir balta falan yapalım o zaman. Biz yolumuza bakalım arkadaşlar. Şöyle akşam olmadan güzel bir evimizi yapalım, kasılalım. ChatGPT de şey çıktı biraz başımıza ya. Tripli çıktı. Doğru düzgün ilerletmiyor bizi. Neyse, böyle idare edeceğiz artık. Aklıma soru geldikçe soracağım. Bütün yapacağım her şeyi ona soracağım arkadaşlar. Bir nevi challenge gibi bir şey olacak bu. Yani şimdi şunları da öldüreyim mi öldürmeyeyim mi diye sormayacağım artık. Çünkü bunları bizim ihtiyacımız artık yani. Mecburen bunları yiyeceğiz. Bunları da ChatGPT'ye sormam arkadaşlar, o kadar da değil. Sonra gece biz kıvranacağız açlıktan. Karnımız guruldayacak geceleri. ChatGPT bizi umursamayacak.
Hayırlı yaşa.
Hep beraber. Güzel. 3 tane koyun var burada. Bunlardan gece için bir yatak yapabiliriz. Bir tane de kazma yapalım. Taş toplarız. Gece için lazım olur taş. Tamam. Bayağı bir topladım arkadaşlar şu şekilde. Akşam olmadan birazdan evin de temelini atmak istiyorum. Nereye yapalım evimizi? Şöyle bir bakalım. Şuradan artık ChatGPT'nin de izni olursa taş kazmak istiyorum. Fırın yapacağım. Artık fırına da müsaade edersin herhalde.
Ederim tabii ki, neden etmeyeyim canım.
İşin rast gelsin. Şimdi ChatGPT. Aha! Orada bir şey gördüm. Yalnız orada bizim içimizden geçebilirler. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Şuraya bir öncelikle crafting table'ımız yok mu bizim ya? Şimdi bir tane fırınımızı yapalım. Bu fırın değil. Yemeğimizi pişirelim öncelikle. Sonra şimdi ChatGPT'ye soru soralım. Hey ChatGPT, iznin olursa taş kazma yapayım mı, yapmayayım mı?
Hadi yap bu seferlik madem.
Heh. Bana şöyle gel. Akşam oluyor bu arada.
Biz en iyisi yavaştan şuraya evin temelini atalım. Çok büyük yapmayacağım ya. İdarelik şöyle. Odunumuz bitti. Odunumuz. Biraz da şey istiyorum. Hop, iskeletler olmaz. Hayır. Biraz da fazla odun toplamam lazım. Çünkü kömüre ihtiyacım var. Odun kömürü yapmam lazım. O yüzden odun lazım arkadaşlar. Kazmayla ağaç kazıyoruz ya. Ne hallere düştük. He, bunların yünleri bu şekilde farklı ya. Çok sıkıntı. Yatak yapamıyoruz. Gece uyuyamayacağız. Gece diye boş durmayalım. Madene inelim, bir şeyler kazalım. Taş lazım bize. Fırın bir tane daha yapacağım. Hızlanmak için. Oha, nereye geldim lan? Uuu, altım lav. Aşağıda demir var. Orada da demir var. Şu lavı bir kapat bakayım. Aa, aşağıda kömür falan da var ha. Oo, kömür şurada da var. Şuradan 3-5 kömür alalım. Normal kömürümüz de olur. Ama demir kesinlikle almak istiyorum. Dediğim gibi kalkan için lazım demir. O zaman soralım. Hey ChatGPT, risk alıp bu mağarada bu demirleri almaya ineyim mi, inmeyeyim mi?
İnin, demir bize lazım.
He, tabi. İş riske gelince, iş ciddiye binince tabii ki de yap dersin. Tabii ki de ölmemi istersin. Tabii işin ucunda ölüm var ya, hemen kabul edersin zaten. Normalde etmezsin. Orada da bir iskelet var zaten. Nereye gitti lan o? Kimsecikler gelmeden şu demirleri alırsam çok iyi olur arkadaşlar. Kalkan yapmak için kafi. Şurada biraz daha var. Onları da alayım mı? Onları da alayım. Tamam. Oradakileri almaya yemedi. Şurayı alalım çıkalım. Tamam. O zaman hazır demirimizi toplamışken konsept gereği ChatGPT'ye soralım arkadaşlar. Hey ChatGPT, kalkan yapayım mı, yapmayayım mı?
Yapma.
Nasıl ya? Ya abi olmaz ki böyle. Ama bu resmen var ya, ChatGPT benim yaşamamı istemiyor arkadaşlar. Demir kazma yapayım bari, onu soralım. Hey ChatGPT, demir kazma yapayım mı yoksa taş kazmayla devam edeyim mi?
Demir kazma yapabilirsin.
Heh, şöyle bari şunlar da bana yardımcı ol yani. Var buna izin ver yani. O zaman ChatGPT'ye soruyorum. Hey ChatGPT, tahta baltaya oyun boyunca mı devam edeyim yoksa istediğimle mi?
Oyun boyunca devam et.
Ya. Ya bilerek yapıyor ya bu. Vallahi sormayacağım. Trip atacağım şuna. Selamun aleyküm. Burada birileri var mı bu arada? Koyun moyun var bayağı beyaz. Crafting table falan var. Oğlum burada kimse yokmuş ya la. Oo, havuç mavuç güzel. Tecrübe iksiri. Keçi boynuzu göz şeyi tamam. Düdük çalarız dursun. Çalayım mı?
Tamam. Hadi şunu da alalım gidelim. Aşağıda koyun gördüm. Koyunları öldürelim de yatak yaparız. Aslında ben buraya ev mi yapsam ya? Aa gelmişler. Woo, çağırmasaydık keşke. Lan nereden çıktınız? Oo, hepsi geliyor. Allah gelmiş lan. ChatGPT yardım et. ChatGPT. Şu an aklımda çok manyak deli bir soru var. Ama sormayacağım. Sorarsam kesin öleceğimi biliyorum. O yüzden sormuyorum arkadaşlar. Şimdi soracağım soruyu size soruyorum. ChatGPT'ye sormuyorum. ChatGPT onlarla kapışayım mı kapışmayayım mı soracağım. Ama ChatGPT'ye sormuyorum şu anda. Bir cam yapalım ya evimize. Bu ne böyle? Geldiniz mi lan? Aa orada deli. Ya bunlarla kapışamayız ya. Ya ChatGPT tekrar soruyorum sana lütfen. ChatGPT yardım et bana. Gözünü seveyim. Beni bunlarla uğraştırma. ChatGPT bunlarla savaşmam için kalkan yapayım mı yapmayayım mı?
E hadi acıdım sana.
Hah gel. Süpersin. Adamsın. Aslansın. Kralsın. Ne yapacaktım ben? Ne yapacağımı unuttum. Heh. Şöyle bir tane demirimizi koyalım. Kalkanımızı yapalım. Arkadaşlar gel. Şimdi gelin oğlum. Bak geliyor mal. Wow! At. Al sana. Al sana. Sen bir tane atana kadar ben 3 tane vuruyorum. Tam bu öldü. Diğeri geldi. Hiç selam sabah da yok ha. Nasıl komşusunuz lan siz? Nasıl komşusunuz? Sen de öldün. Devamı gelsin. Çağır çağır çağır. ChatGPT arkamı kolla.
Tamam, arkam bende.
At. Çok yavaşsın be bro. Çok yavaşsın. Hı? Şimdi mi hızlandın? Var mı daha? Onun da kafasını uçacağım şimdi. Oha! Oğlum ben bunu çaldığınca spam mı oluyor bunlar? Woo! Aa birbirini vuruyor mallar. Ya böyle birbirine düşürürüz adamlar işte. Oha! Ne oluyor lan? Ordu geldi. ChatGPT. Uçur beni. Ha öyle işlemiyor değil mi bu? Öyle bir şey olsa var ya. Şey gibi Jarvis. Uçur beni. Iron Man gibi. Oğlum ne kadar geliyor peşimden. Hepsi aynı anda bir ok tuttursa öleceğim. Birbirinizi vurun, birbirinizi vurun. Hah vur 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 onu vur. Bak birbirine düşürüyorum enayi. Hah aslanım benim. Sen içeridesin, içeridesin. İçeride misin? Sarp. Geber lan. O olmasa baş... Aa, arbalet düşmüş oğlum. Nice hocam, nice. Sizi kendi silahınızla avlayacağım. Ben az önce baktım arbalet düşmüş mü diye envanteri görmedim. Meğer en başa gelmiş elime. Önümdeymiş meğersem. Ha şimdi bir tane yatak yapabiliriz bu arada. Çok iyi oldu. Şöyle bir yatağımızı yapalım. Aha biraz kum toplayalım şuradan. Oo fazla bile toplamışız. Bu kadar yeter tamam. Şunları bir öldürürsek. Tamam güzel.
Tamam, balık. Balık avlayalım. Balık iyidir. Evi bu taraflara mı yapsaydık ya? Ne güzel orman burası böyle. Bambulu mambulu. Hop, ne kadar tatlı böyle. Kırılıyor. Tamam, bambuları toplayalım. Oo, karpuz marpuz var burada. Güzel, aç kalmayacağız. Tamam, güzel. Biraz odun kasalım, dönelim. Yalnız su lazım bize. Su su. Bambuları topladık ama su lazım. Hayır. Huu, çok iyi döndük. Burası niye böyle lan? Burayı kapatalım ya. Ben çok ev yapan birisi değilim Minecraft'ta. Çok umursamayacağım o yüzden zaten evi. O yüzden bu nasıl ev demeyin, tamam mı? İdareli, kafamızı sokacak, geceyi geçireceğimiz bir ev olsun sadece. Tamam mı? Güzelliğe önem vermeyin evde. Ya normal oynuyorsanız verin de ben böyle normal video çekiyorum. Bir daha girmeyeceğim mesela bu şeye, dünyaya videodan sonra. Öyle düşünün arkadaşlar. Gerek yok o yüzden çok uğraşmaya eve. Gece oluyor bu arada. Fırın sayımızı arttırıyorum arkadaşlar. Şurada da ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir kısmını da burada pişirelim. Devam etsin. Hız hız hız. Hız önemli. Vakit nakittir. Bu arada aklınıza başka böyle video içerikleri geliyorsa arkadaşlar, şunu yapabilirsin, böyle şeyler çekebilirsin gibi tarzı videolar yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi okuyorum, cevaplıyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli ve değerli. O yüzden yorumlara fikirlerinizi, görüşlerinizi kesinlikle yazmayı unutmayın. Cam yetecek dedik, cam yetmedi arkadaşlar. Cam maalesef yetmedi. Neyse, biraz daha toplarız ya. Fazla şey yaptık. Yer kapladık ikili ikili. O yüzden yetmedi. ChatGPT'ye sormak istiyorum. Hey ChatGPT, madene mi ineyim yoksa tarımla mı uğraşayım?
Bence bize bir tarım lazım.
Tamam. Güzel, güzel. Zaten madene inmek istemiyordum. Madenle hiç uğraşmak istemiyordum arkadaşlar. Şimdi etraftan biraz tohum toplayalım. Bolca tohum. Yiyeceğimiz için, gelişim için, ekmek arası köfte için, dürüm için. Gelme ya. Dur, dur, dur. Meydan okuma kabul edildi. Savaş başlasın. ChatGPT mi yoksa aptal bir köylü mü? Tabii ki de kazanan ChatGPT oluyor arkadaşlar. He, biz burayı neyle yapacağız? Bizim suyumuz yok ki. Bizim her halükarda demire ihtiyacımız var. Demirimi patlatma. Tamam. Dön. Madende çok durmayacağım. Çünkü amacımız maden değil arkadaşlar. Tamam. Kovamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi gidip suyumuzu alabiliriz. Tamam. Şuraya yapmak istiyorum. Neyse, uyuyalım.
Tamam. Şöyle bir tur yapalım. Tamam. Bence çok tatlı. Küçük ama kafi. Tarlamız oldu arkadaşlar. Bu bizi hayli hayli götürür. Daha da büyütürüz. Sizi kurtarayım mı? ChatGPT. Bunları kurtarayım mı? Kurtarmayayım mı?
Kurtar.
Tamam. Hadi bakayım çıkın çocuklar. Çabuk çıkın çocuklar. Çabuk çıkın gelin. Kalmayın orada. Çabuk çıkın gelin.
Hemen dönün çocuklar eve. Hadi hemen.
Hemen evinize dönün arkadaşlar. Hemen evinize dönün çocuklar. Çabuk. Bu arada arkadaşlar burada videoyu bitirmek istiyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Böyle kısa ama eğlenceli bir video olsun. Tabii ki serinin devamını istiyorsanız serinin devamını çekerim. Devam ettiririm bu seriyi. Kaldığımız yerden tabii ki de. Yorumlara da belirtebilirsiniz bunu. Serinin devamı gelsin mi gelmesin mi diye. Şimdilik burada bitirelim. Daha fazla uzatmayalım. Video çok uzamasın. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.